Hayatta Cenab-ı Hak ne varsa biz bunları enstrüman olarak kullanıyoruz diyor. Neyin enstrümanı olarak kullanıyor? Kendisiyle olan ilişkinin enstrümanı olarak kullanıyor. Yani e, diyelim ki kişi, kişinin hayatına bu giriyor. Bu araba olabilir, sevgili olabilir, iyi bir kariyer olabilir veya başka bir şey yani. Çok hayatta çok çeşitli opsiyonlar var. Ama kişi ona çok önem veriyor. Yani onun gözüyle bak. Dışarıdan senin imtihanın içine girse hiç çok da önemsemeyeceğin bir şey olabilir. Ama onun gözüyle ona çok o cilalı geliyor o esnada. Çok önemli onun için o. Ve tam da o bunu çok önemsemişken ve elde etmek üzereyken Cenab-ı Hak birdenbire soru sahnesini açıyor. Kim beş yüz milyar isterdeki gibi. Bu, bu mu ben mi diyor. Bunu nasıl diyor Cenab-ı Hak? Böyle bir seslenişli olmuyor bu. Öğreniyor ki bu iş Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı bir durumla ilişkili veya bunu elde etmek için Allah'ın haram kıldığı bir şeyi yapmak lazım. Bir yalanı konuşmak lazım, bir iftirayı etmek lazım. Bir günah buna geliyor, bariyer teşkil ediyor. Zaten hayatta hangi olay olursa olsun önüne bir bariyer olarak günah giriyorsa bu çok belirgin bir sınav demektir yani. Tam soru, baba tipi bir soruyla karşı karşıyasın demektir yani. Diyor ki hocam çok kızı beğendim, çok sevdim ama dedi ki sen namaz kılan biriysen yani ben e, namaz kılan biriyle bir şey düşünmüyorum yani benim yaşam tarzım öyle değil diyor. Ya etme eyleme, namazımı gizlide kılarım, sana göstermem. Bak çok beğendim, aşık oldum, deli oldum falan. Yok diyor yani. Şimdi diyeceksin ki yani namazı bırakırım ben e, anca o zaman olur gibi. Yani belki bu denli sert örnekleri yoktur veya herkes yaşamaz ama oluyor. Yani hayatta Cenab-ı Hak kendisiyle aramıza girdirdiği şeyler olarak kullanıyor. Diyelim bir ihaleyi alacaksınız. O ihaleyi almak için alkol alacağınız bir ortamda bulunmanız gerekebiliyor. Veya o kişiyle işte yemeğe çıkarıyor. Ya bu adam çok şey, hani alkol içmediğimi görürse ihaleyi bana vermez. Eyvah, patron oluyor, işe, işe alacak başka bir şeyinize takılıyor. Belli edersem kendimi almaz diyor. Bunlar hayattaki önümüzdeki sahneyi bir sınav olduğunu deşifre eden şeyler aslında bu. Ha, demek ki bu sınav dedirten şeyler bunlar. Şimdi Cenab-ı Hak bir de şöyle anlatıyor. Bir anne baba örneği veriyor. Sorunuzdan esinlenerek söylüyorum. Diyor ki eşi yani erkek tarafı hanım tarafına yakınlaştı ve onu sardı, sarmaladı. فَلَمَّا تَغَشَّاهَا حَمَلَتْ حَمْلًا خَف۪يفًا. Kadın çok hafif bir yük aldı.
فَمَرَّتْ bihi, günler geçti. فَلَمَّا أَثْقَلَتْ, ağırlaştı. Tabi anlıyoruz artık. Bebek iyice belirginleşmiş. Anne baba adayları çok heyecanlılar tabii. Çocuk gelecek dünyaya. E, ellerinin uzanmadığı bir yerde bir cenin göz, kaş, kulak, el, ayak oluşuyor. Elbette bunu yapan o sahibe karşı büyük bir minnettarlık hissi içindeler. Korkuları da var. Yani ya işte arızalı dünyaya gelirse, engelli gelirse, şöyle olursa falan. Yapabilecekleri tek şey Mevla'ya yalvarmak. Dua ediyorlar. Diyorlar ki bize salih, eli ayağı düzgün bir çocuk ver. Verirsen şükredenlerden olacağız. Şükredenlerden olacağız, kulun vaadi. Biz bunu hayatta çok yapıyoruz. İşte bana şunu verirsen şöyle olacağız diyoruz. Bu işe girersem işte namaza başlayacağım. İşte şöyle iyi bir beyim, kocam olursa şöyle olacağım. Veya iyi bir eşim olursa veya bu kızla evlenebilirsem böyle yapacağım. Biz bunların bir kısmını unutuyoruz. Belki çoğusunu. Cenab-ı Hak Allah unutmaz diyor. وَكَانَ عَهْدُ اللّٰهِ مَسْئُولًا. Allah kendisine verilen ahdi sorar. Dolayısıyla sadece geçmişe dönük olaylarda veya an itibariyle yaşadıklarımıza değil, ileriye dönük olaylarda da Cenab-ı Hak'la ilişkimiz var. Çünkü süreci önümüze adım adım onun açtığının bilincindeyiz. Çocuk doğacak, cenine uzanamayız. Doğum esnasında bir şey olabilir. Her sağlıklı çocuk sağlıklı doğmayabilir, değil mi? O bakımdan dua ediyorlar. Cenab-ı Hak bunu bir model olarak bize koymuş. Yani benimle nasıl ilişkiye giriyorsunuz? Sonra benden nasıl kolay vazgeçiyorsunuz? Çocuk doğdu. فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا. Salih bir çocuk verdi. Eli ayağı düzgün bir çocuk verdi onlara. Kalktılar bu çocuğu, tam da bu çocuğu Allah'a şirk koştular. جَعَلَ لَهُ شُرَكَاءَ ف۪ي مَا آتَاهُمَا. Bu verdikleri üzerinden Allah'a şirk koştular. Nasıl yaptılar? Şimdi buyruk Allah'ın buyruğu. Buyruk sahibi olan o. Cenab-ı Hakk'ın buyruk hakkını öteleyip sen sus hele dediğinizde, başkasını öne çıkardığınızda buyruğu yarmış, buyruğu bölmüş, buyruk hakkını parçalamış oluyorsunuz. Cenab-ı Hak bunu şeytanlara yaptığınızda bile şirk koşuyorsunuz diyor. Yani şeytan geliyor vesvese veriyor, şöyle yap diye. Biz onu iç sesimizle duyuyoruz tabii, şeytan diye duymuyoruz. İç sesimizle konuşuyor onu bize. Biz diyoruz ki ama o günah, Allah haram kılmış falan. Ya yap bir sefere falan filan ısrar ediyor. İyi tamam hadi senin dediğin olsun diyoruz. Bunu çok yapmışızdır. Cenab-ı Hak ve in ata'tumuhum Onlara itaat ederseniz innekum lemüşrikûn, şirk koştunuz demektir. Artık buyruk hakkı üzerinizde sadece bana ait değil, başkalarıyla paylaşımlı oldu. Başkası, yani sizin üzerinizde başka biri bana rağmen etkili oluyor. Cenab-ı Hakk'ın emretmediği bir hususta istediğin kadar farklı şey yap, istediğin kadar farklı zevk, renk seç. Ama bir şeyde bir şey demişse o an o konuda söz onundur. Zaten bunlar çok istisnai, noktasal böyle hayatta. Onlar Hazreti Adem'in cennetindeki ağaç gibi yani. Binlerce ağacın içinde bir tane, binlerce içeceğin içerisinde bir tane, binlerce kadının içerisinde bir tane anne ayrı. Şimdi bu onlara olan yaklaşımımız ona olan saygımızın sonucunda. Şeytan geliyor diyor ki şu mora işte şöyle de, şu kadını şöyle aşağı, annem ama o benim diyesim var. Ya boş ver ya, dili çok uzadı, haddini de artık bilmek, bildirmek gerek falan diyor. Şimdi bunu yaptığımızda buyruğu parçalıyoruz. Mesela bu çocuk nasıl olmuş olabilir diyorum. Bu Allah'ın verdiği ödül olarak veya ekstradan verdiği bu çocuğu Cenab-ı Hak'la aralarına nasıl engel olarak koydular? Diyelim ki çocuk büyüdü. Bamba, Allah sınayacak ya, onu bambaşka bir çocuk oldu ve kalktı işte uyuşturucu için para istiyor, alkol için para istiyor. Ne bileyim, Cenab-ı Hakk'ın haram dediği, olmaz dediği ne şey varsa olsun istiyor ve ailesinden buna katkı sunmalarını istiyor. Düğünü böyle olsun, derneği böyle olsun diyor. Onların namazına, dinine, ibadetine karşı çıkıyor. Ve onlar artık oğullarına Cenab-ı Hak'tan ödün vererek boyun eğmeye başlıyorlar. Tamam yavrum senin dediğin olsun diyorlar. Hayır diyemiyorlar. Bak haddi aştın. Burada Cenab-ı Hakk'ın dediğiyle sen karşı karşıya geldin. Bil ki böyle noktalarda biz Allah'ı tercih ederiz. Onun seni bize o verdi. Ee, kalkıp seni öncelemeyiz. Tabi bu evlatlıktan reddetmek değil, kovmak falan değil. O dediği işte hayır bunda biz yokuz diyorsunuz yani. Bu, bu günah haram olan şeyi sırf sen istiyorsun diye yapmayız. Cenab-ı Hak o zaman diyor ki işte bu kulum e, bana olan bağlılığını evlada duyduğu sevgiyle çeldirmeme rağmen, ilahi aşk dediniz ya, bana duyduğu sevgisini önceledi. Çünkü evlada duyulan sevgiyi neyi çeldirir? Onun türünden bir şey çeldirmeli. Onun türünden bir şey değilse çeldirmez. Cenab-ı Hakk'a duyulan sevgi daha baskın olursa çeldirir. O yüzden Cenab-ı Hak müminleri, insanlardan birçoğu dünyada bazı şeyler ediniyor. Onları çok seviyor.
Allah'ı sever gibi seviyor diyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَنْدَادًا. Endat, Cenab-ı Hakk'a denk gelen karşılık demek. Mal, kariyer, sevda, aşk, ev, eş, çocuk, ne bileyim hayattaki her şey olabilir. Ama Allah'ı severcesine onu sevdiğiniz andan itibaren sizin artık kalbiniz parçalanmış demektir. Cenab-ı Hak diyor ki ben Allah bir kimsenin, bir erkeğin içine iki tane kalp koymadım. Hani beni sevebildiği kadar aynı sevgiyle başka bir şey de işte bu kalbimle onu seviyorum, bu kalbimle de bunu seviyorum diyebilmesine fırsat vermemiş. Tek kalp verdim. Dolayısıyla o bir kalbin olanca aşkıyla neyle karşılaşsa her halükarda onu önceleyeceği sevgi, bu Allah sevgisi işte. Kulun Allah'a duyacağı sevgi böyle bir şey. Bir karşı cinse duyduğu aşkla da karşı karşıya gelirse olanca zorluğuna rağmen Yaradanına duyduğu sevgiyle buradan çıkabilmeli. Böyle sınanıyoruz hayatta. Ve hani gençler için bu örnek gider. Karşı cinse duyduğu aşk. Onlar o yaşlarında çünkü en büyük aşkın sevginin ne olduğunu zannediyorlar. Ama yarın çocuğu olacak ve dün uğruna Roma'yı yakarım dediği kadından doğan çocuğu o kadından daha değerli gelecek ona. Gün gelse bu kadın mı ölsün bu çocuk mu diye, hani doğmamışsa henüz kadını tercih ediyor da anne karnındayken daha görmedi, sevgi oluşmadı. Ama doğsun şöyle bir iki yaşına gelsin, o andan sonra kendi evladı yani bambaşka olabiliyor. Bunlar hep sınav parametreleri. Aslında o evlada duyduğumuz irtibat ile bizim babamızla aramızdaki irtibat farklı değil. Değil mi? Ama babamız çoktan hayatımızdan çıkmış. Biz de onun aslında o denli sevgili olan evladıydık. Ama bizim sevgi vektörümüz şu anda imtihan dolayısıyla kendi çocuğumuzdan yana. Çünkü onu e, Cenab-ı Hak bizim hayatımızda imtihan kıldı. Dolayısıyla وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenler en şiddetli Allah'ı severler. Dolayısıyla dünyada belli sevgilerle bir şeylere, İngilizce'de attach olmak deniyor. Güzel bir deyim yani. İlişkilenmek mi desem yani irtibatlanmak. İrtib bu, bu irtibat, kurulan irtibatlar Cenab-ı Hak ile zıtlaşırsa onlar iradeleriyle buradan sıyrılıyorlar. Ya Rabbi onu sana tercih edecek değildim diye. Allah'ın huzuruna çıktığımızda kaç tane böyle anlatabileceğimiz bir şey var. Onu sana tercih edecek değildim. Daha sokaktaki bakışımızı bile bu anlamda Onun için yapamıyoruz. Yani gördüğümüz bakışımızı yani sırf ona bir kez daha bakabileyim diye senin yapma demeni çiğneyecek değildim elbette ki. Gözümü kaçırdım. Bu önemli bir durum yaşayabildiğimiz ve sıklıkla karşı karşıya geldiğimiz. Yahut çok karlı bir ticaret fırsatı ama Cenab-ı Hak içine bu dikeni koymuş. Bu bir sınav, normal bir ticaret olayı değil, sınav. Ama hayır, biz haram iş yapmıyoruz abi. Kusura bakmayın, hani o yüzden bu ihaleden çekiliyoruz dediğinde oradan çıkarken arabasına bindiğinde yani çok da olsa o karlı ticareti ve malı böyle arabanın camından yukarı doğru baka baka sana değişecek değildim diye bu denli Cenab-ı Hak'la alışverişini yakın yaşayan insanların huzura çıkma heyecanı olur. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda böyle bunların konu olup da öyle e, konuşulacağı ve Cenab-ı Hakk'ın aferinini alacağı hisleri olur. Böyle kimseler ahireti sudaki balık, ötede bugün için düşünmeye bile değmez. Yani hayali bile kurmaya değmez dedikleri uzaklıkta değil, yakında hissederler. Bu dediğim duyguları yaşayabilenler, bunun ahireti yakın planda görebilenlerdir. Ne işte gidiyoruz ya diyebilenlerdir. O yüzden Kur'an'ın hemen ikinci sayfasının son ayeti وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Müminler ahireti yakın. Türkçedeki yakın kelimesi de oradan gelen bir kelime. Uzak değil, yakın düzeyde. Arapçada kesin bilgi ifade ediyor. Dolayısıyla her kararını etki eder. Bunu alacakken bile ama ama bunu yani bizde şey var, millet ne der kaygısıyla karar alıyoruz. Tam alacakken millet ne der? Ben buna millet takvası diyorum. Bu takva millet takvası. Buradaki milletin yerine Allah'a koydum mu Allah'ın takvası oluşuyor. Ha bunu alıyorum ama Allah ne der bu işe? Böyle bir refleksin karara giderken iç mekanizmamızda tam kararı yapacakken orada hani bilgisayar algoritmalarında böyle program dilinde olur ya, şu sağlanıyor mu, bu sağlanıyor mu, bu sağlanıyor mu? Tam karar alacağız, şu da sağlanıyor mu diye karar öncesi son belirleyici adım. Eğer orası Cenab-ı Hak ise ve eğer hayır Allah kızar buna dendiğinde bütün sistem iptal oluyorsa, ne kadar olgunlaşmış olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun, o çok büyük bir amel. Yani bununla Allah'ın huzuruna çıkabilmek. İşte gerçek sevda, gerçek aşk bu.